Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün 1 Şubat 2021. Uzun zamandır kovanları açmıyordum. Yani çok merak ettiklerimi açtım bundan bir hafta öncesi. Ama bazılarını aşağı yukarı uzun zamandır açıp kontrol etmiyordum. Şu anda genel bir kontrol yapacağım. Sabah hava kapalıydı Adana'da. Bugün pazartesi, 1 Şubat pazartesi. Keki de tüm kek vermiştik. Keki de yarılamışlar. Genel kontrol yapacağımı söyledim. Yine şeye döndük. Organik olarak vara mücadelesine döndük. Belki bir şey daha yaparım. Çünkü portakal kabuğu var şu anda bunun içerisinde. İlerleyen zamanlarda okaliptus da koyacağım. Şerbet de vereceğim arkadaşlar. Evet. Bir balı var. Poleni az. Son çıtamız. Olduğu gibi günlük yumurta arkadaşlar. Arı dansı var. Bakın bu da bir yer tarif ediyor. Şuradaki dans eden. Olduğu gibi larva, ana arımız da burada. Bu taraf olduğu gibi larva arkadaşlar. Yumurta alanını genişletmiş iyice.
Sirkeli suyum olsaydı buna sirkeli su sıkardım. Sirkeli suyum yok da şerbet yaptım. Şimdilik bunu esasında şuraya vermem lazım da arkadaşlar biraz daha bekleyeceğim. Sonra vereceğim bunu. Şerbeti de poşette vereceğim. Şu kağıtlarını da koyayım. Bunların da değişmesi lazım. Şerbet de soğukmuş ya. Elim deyince. Şimdi yağmur olmasın diye poşetle veriyorum arkadaşlar. Şerbetin oranı 2 şeker bir su şeklinde yapılır. Ama ben 1'e 1 yaptım. Yani bizim bölgede arı salkıma girmediği için bu şekilde yaptım. Salkıma girmiş olsaydı ben de 2'ye 1 yapardım. Şurupluğu da var. Şurupluk da vermiyorum. Yine şerbete de kekikle elma sirkesi. Elma sirkesi yalnız ev yapımı elma sirkesi arkadaşlar. Ötekinde sirke ruhu var. Sirke ruhu olduğu için de onu tercih etmiyorum ben. Mevcut artmış. Kovan mevcudu artmış. Bir hafta sonra petek kabartacak duruma da gelecek. Şimdi de şuradakine bir bakalım.
Uzun zamandır terlemiyordum. Terlemeye başladım. Buna torpil geçmişiz ya. Buna fazladan fazlaya vermişiz. Buna bir şerit vereyim arkadaşlar. Elimizde az bir şey şerit de kalmış var. İhtiyacı olanlara vereceğiz mecbur. Arı şu tarafta. Şu hizada. Sarı sarı polen de geliyor. Evet bakın arkadaşlar. Şöyle biraz geriden tutayım. Çerçevede 4-5 arının ayağında polen var bu çerçevede. Şimdilik bal stokları yeterli ama bir 15 güne kadar, yani Şubat sonuna kadar bu ballardan eser kalmaz arkadaşlar. Çünkü nüfus hızla artacak bizim bölgede, Adana bölgesinde. Ana arımız da burada geziyor. Lan boyalar hep dökülmüş ya. Evet, sarı sarı polenler arkadaşlar. O çiçekler açıyor. Ana arıya yumurta atması için temizlik yapıyorlar. Ballı polenli.
Bu kovanda yumurta alanı görmedim. Polen az bunda. Buna biraz polen takviyesi yapacağım. Öbür geldiğimizde kontrol edeceğiz. Ana arının hızlı bir şekilde yumurtladığını göreceğiz arkadaşlar. Fazla da vermiyorum. Çünkü doğadan da geliyor. Çiçek balım da donmuş arkadaşlar. Bakın. Şimdi. Mis gibi de koktu ya. Şerbet de şey yapabilirdim ama fısfısı unutmuşuz. Daha bunu hepsine bu şekilde yapmıyorum. Siz görün diye yapıyorum. Öncesinden hazırlıyorum arkadaşlar. Böyle petekler. Öncesinde hazırlıyorum. Siz görün diye bunu bu şekilde yaptım. Bunu sıkıştıracaktır. Bunu yerine koyuyorum tekrar.
Sıcaklar başlamış ki terliyoruz arkadaşlar kıyafetin içinde artık. Bak ya, geçme diye şey yapıyoruz. Bunlar da sirkeli su sıkıyorum. Bakın. Nemlenmiş sirkeli su, hatta bu eritilse de olur. Evet, şimdi bu arı onu şey yapacak, temizleyecektir. Güzelce de sıkıştıracak o polenli çıtayı. Bunu fısfısların içerisine şerbet yapın arkadaşlar. Polenin üzerine sıkın. Biraz nemlendirin. Arı zaten onu sıkıştırıyor tekrar. Poleni verdik ama bu da akıyor ya. Mecbur bunu buraya vereceğiz arkadaşlar böyle. Şerbetliğine dökeceğim bunu. Yapacak bir şey yok. Nasıl sakinleşecekler hepsi. Bunu da bırakacağım bunun içinde. Temizlesinler. Bazen işte böyle patlak çıkıyor. Abi bunu parçalamışız ya. Şerbetlik bölme tahtasının dışında Bu da bu şekilde arkadaşlar. Şerbetimizi verdik. Kekleri var. Yani öncesinde hazırlıyorum böyle petekleri. Bir 20-25 tane polen döküp hazırlıyorum. O zaman da fıs fıs döküyorum. O poşet patlamış mı? Ne olmuş burada? Şerbet akmış yere. Poşet patlamış arkadaşlar. Mecbur döke döke gideceğim. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.